Şimdi evlilik yoluyla yeşil kart almışsanız ve yeşil kartınız onaylandığı o anda eşinizle 2 seneden daha az bir süreyle evliyseniz mecbur size 2 senelik yeşil kart verecekler. Normalde yeşil kartlar 10 senelik ama evlilik buna istisna. Şimdi sizin 2 senelik kartınızı 10 senelik yapmanız lazım. Yani I-751 formunu doldurup ekleriyle bu başvuruyu USCIS'e göndermeniz lazım. Peki en erken ne zaman bu başvuruyu yapabilirsiniz? Eğer eşinizle beraber I-751 formuna imza atacaksanız, yani eşinizle beraber bu 2 yıllık kartınızı 10 yıllığa çevirmek için başvuruda bulunacaksanız yeşil kartınızın son kullanma tarihine bakın, 90 gün çıkartın. İşte bulduğunuz bu gün sizin en erken I-751 başvuru yapacağınız tarih oluyor. Eğer eşinizle beraber başvuru yapmıyorsanız ya da yapamıyorsanız durumunuza göre yeşil kartınızın bitmesine 90 gün kalaya kadar beklemek zorunda değilsiniz. 2 yıllık kartınızı aldığınız gibi de 10 yıllığa çevirmek için I-751 başvurusu yapabilirsiniz. Bu tür durumlara örnek evliliğiniz gerçekti ve Allah korusun eşiniz vefat etti ya da boşanmanız devam ediyordu kesinleşti ya da eşiniz zalım, size zalımlık yapıyor. İşte bu tür durumlarda 90 günlük pencereyi beklemek zorunda değilsiniz.